Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla, sınıf arkadaşımla beraber katil şerif oynuyoruz arkadaşlar. Şu an yanımda. Ve öyleyse hadi bakalım oyuna başlayalım arkadaşlar. Evet, yani bence kötü bir başlangıç olmadı. Her zaman masum olan ben şimdi şerif oldum. Genelde videodayken ve videodan sonra katil şerif oynarken bir şey oluyorum. Ama bunu tabii ki de sırf bunun için yapmıyorum. Bunları siz beğenin diye yapıyorum. Şimdi ateşli biriydi yani. Evet, şu an seriye geçti, öldürüyor. Tamam, onu öldüreceğim her türlü zaten. Birisi daha gitti. Oyundan çıkmış. O taraftan mı geliyor? Arkası da gelip saldıracağım. Ve ben kazandım. Evet arkadaşlar, 2 dakikalık bir mücadeleden sonra tabii ki de ben kazandım. Ve ona ne yazacağım? GG. GG bro. GG bro, GG. Yusuf, yayındayım. Tamam, bu sefer masum olduk. Masum olarak oynayacağız. Hadi para toplarım artık. O ne lan?
Katil şu an tepemizde bir yerde diye gibi hissediyorum. Şu anda böyle geziyorum. İşte. Aha. Ana direkt arkadan. Allah seni ne etmesin mi? Oha. Oğlum. Orada diyeceğim şu an tek bir lafım daha yok. Şu an arkadaşım oyunda mı? Aa, tamam, evet oyunda. Oyunda ama şu an nerede? Ha doğru. O daha yanmadı herhalde. Aynen yanmamış, şu an geçiyor. Yandı diye biliyordum ama yanmamış. Ama şimdi yanacak. Oha! Tahminimde daha güzel oynuyor. <laughs> Oha, başka gün olsa bu kadar iyi oynamayacak. Ay yandı. Keke seni övüyordum, yandın. Şu an yayındayım. Arkadaşlar bir de kankamın kanalına da abone olursanız, şu an arkadaşımın kanalına da abone olursanız sevinirim. Onun kanalının adına Yusuf Ali Çoban. Yani mutlaka onun kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O da benle beraber video çekmişti kanalında galiba, yanlış hatırlamıyorsam, eğer yayınladıysa. Şimdi bundan önce galiba o benimle video çekti. Şimdi ben onunla video çekiyorum. Neyse, bu kısımları durduruyorum. Bir dahaki turda görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda yeni turdayız ve yine masum oldum. Şaşırmadım. Şu an bu arada şimdi kendisi burada duruyor. Evet, selamun aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim.
Bunu bir şekilde şey yapacağım ki. <laughs> Ya tövbe, ne yapıyorum ben şu an bu çocuğa ya? <laughs> Evet. E, K J gel yavrum, gel gel. Gel hadi. Arkadaşlar, merak ettim. En sevdiğiniz filmi yorumlara yazarsanız sevinirim. Hani en sevdiğiniz filmi yorumlara yazın ama mutlaka yazın. Ama gerçekten o kadar minnettar olurum ki. Benim en sevdiğim film Recep İvedik. Recep İvedik hayranları yayında şu an. Yayında beğeniyor bu videoyu. Recep İvedik sevenler şu an bu videoyu beğeniyor. Ben herkesi topluca öldüresim var. Şerif'i bulsam direkt öldüreceğim.
Ve kazandım. Evet. İlk defa katilken kazandım. Şakasız bu arada, ilk defa katilken kazandım. Oh be, şimdi rahatlık size. Şu çocuğu da rastgele öldürdüm yani. Bir anda şerif olacağını tahmin edemedim de Allah'tan öldürmedi beni. <laughs> Arkadaşlar, bu bir sonraki tur son turumuz olacak. Ondan sonraki turda videoyu kapatacağım. Çünkü yemek yiyeceğim. Evet. Çok mantıklı bir şey. Evet, bu arada video çekerken sesim biraz boğuk geliyor olabilir, yani kalın geliyor olabilir ama ben şu anda yani bayağı ince konuşuyorum. O da video uygulamasının sorunu. Neyse, evet, bir dakika dur. Ha, masum çıktım. Bu tur yanınca artık videoyu bitiririm artık yani. Bu turda yanmazsam bir dahaki tur videoyu kapatacağım zaten. Hiçbir önemi yok. Ben boş verin, videoyu uzatabildiğim kadar uzatmaya çalışacağım. Bu da ne böyle? Neyse, boş ver. Şöyle gitgide yukarı. Her zaman yukarı. Katili bir türlü bulmam lazım. Ama katil de kendini göstermiyor. Katil kendini göstermeyen bir katil. Bu böyle giderse kendisi elenecek. Maalesef. Bu arada şimdi şöyle gidelim. Böyle de Aa. Bakalım kim şerifmiş? Evet. O kız şerifmiş. Arkadaşlar, ben burada videoyu durduruyorum. Öyleyse kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Öyleyse hadi bakalım ve bay bay.